Sırf kazıklanmayın diye Temu'da satılan çakma formaları satın aldım, denedim. Merak edenler vardı, girdim baktım Beşiktaş'ın çakma forması bile var. Tabi üstünde logo yoktu yani, teliften dolayı olabilir dedim. Satın alırken ismi falan da yazdırabiliyorsunuz. Hem Arjantin hem Beşiktaş forması aldım. Tabii ki ilkine dünyanın en iyi 10 numarasının ismini, diğerine de Messi yazdırdım. Orijinal formalarda, çakma formalarda da %100 polyester yazıyor. Arkasına yazılan isimlerde de böyle orijinal formalarda flex baskı gibi. Ama formayı tersten yıkarsanız hiç yıpranmıyor. Çakmanı acayip şekilde direkt beze işlenmiş gibi, hani boyamışlar gibi düşün kanka. Aslında daha sağlam <laughs> hissettiriyor ama biraz soluk gözüküyor. Önde Adidas logosu yerine numara, omuzda da 3 çizgi yerine 2 çizgi var. Orijinalde sponsor, bunun kolda sponsor yok. Arjantin forması da aynı o şekilde. Aslında şortuyla alınca da fiyatı uygun. Ama yani Beşiktaş formasında sponsor var, <laughs> logo yok. Takım değişir de sponsor değişmez diye mi böyle yaptınız oğlum? Siz gidin orijinal bir Rafa Silva forması alın. Ama yine de bu düz formalar da halı saha takımları için de yaptırılabilir gibi geldi.